Was steht bei dir?
5 Namen.
Bir düşman kaldı.
Beklemem lazım.
This ping is moving.
Şu şuraya.
Jett in garage with Spectre.
Yeah, fuck this, fuck this way.
It's okay. Oh, what the fuck? Only one.
Bir düşman kaldı.
Düşman yerde. Dengesizleştiriyor.
Nice. That's all.
Vandal and
There's a jet, man.
Nice.
Sesleri salıyorum. Geliyor, tut. Dolduruyorum. İndir.
Two in B-Link.
Kafes tetiklendi.
A-Link.
Spike kuruldu.
C'de düşman görüldü.
80 on Clove behind.
Kafes tetiklendi.
Behind.
Deadlock. 150.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Görmeyi bileceksin.
Tek tabanca.
Altı üstü birer kopya.
Nice.
Biri
40 Clove.
Tuzağım yok.
Yok.
Spike.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kameram yok edildi.
Spike C'de düştü. Bir düşman kaldı.
Bakalım herkes neredeymiş? Ultim hazır. Spike'ı aldım.
8 bullets.
Yeah, I know.
Spike'ı yerleştirdim.
Tek tabanca.
Nice.
Unutma. Risk benim göbek adım.
Deadlock C.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Neredesin?
We are going A.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Spike A'da düştü.
Spike'ı aldım. Spike'ı yerleştirdim. Kafes tetiklendi.
One A link, one spawn.
Kafes tetiklendi.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Is there. Time. Ah. Nice. You genius.
I got you guys, I got you.
Bakın şimdi. Üstü kalsın.
Kafes tetiklendi.
Sesleri salıyorum.
Zayıflatıyor. Bakalım herkes neredeymiş?
Come.
İzini buldu. Kuruldu.
Bro, this run and gun crazy.
Dolduruyorum.
Vurdum. Buldum.
Bir düşman kaldı.
Sonra tekrar görüşeceğiz.
Taraf değiştiriliyor.
Şimdi Deadlock C'de, ben de C'ye geçeyim. Bakalım A'yı tutabilecek mi bizimkiler? Kim yok.
Mid, mid, 1B, 1B.
Oh, 1 HP. Nice. Değişirse alıyor da.
Kaçışacaklar.
O da sessiz kalmaya çalıştı.
Sonra da ölecekler.
Ben Deadlock'u nasıl vuramadım ya? Şaka gibi ha.
Bir düşman kaldı. Spike
Jett was there as well.
Kafes tetiklendi.
ortada düştü.
Maybe on site.
Kafes tetiklendi. Pürüpak.
Can you pick up my Odin?
Ya of, o körü nasıl yiyorum ben ya? O körleri yememem lazım abi artık yani.
Atıştırmalık getirmemiş.
Hala o seviyeye gelmedim ya. Yazık ama bana.
Bir ihtiyacı olan?
Bu buraya.
So I can buy.
Kafes tetiklendi. Tuzağım
Clove 1 HP.
Bir düşman kaldı.
Nice. Smoke smoke.
Spike C'de düştü.
Ah, okay, so he has also.
One bullet.
<laughs> I forgot. Nice.
Oh, yes, bro, seven.
Güzel.
Nice.
Ya. Heh, böyle iyi oldu.
Çekilin yok. Hedef yerde.
What the heck?
80 on Clove. 50 Phoenix.
One still main, huh? Amen. Still amen.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Spike A'da düştü.
Ah, he's mid. Oha, ne ara ya?
20 on Sky. Nice.
GG guys, GG.
Oy, çok iyi ya. GG.
Savunu.
Abi ne güzel bak ya. Şu ortalamaya bak. Mükemmel abi. Clutch'lar önemliydi, almasaydım kaybediyorduk. O kadar yenilginin arkasına böyle bir oyun kazanmak. Avrupa sunucusuna girince oyun kazanıyorum abi. Anlaşılmaz bir şey yani. Şunların hepsi Türk serverı. Şu da dahil. 1, 2, 3, 4. Niye böyle ya? Üzücü valla. Şimdi. Burada ortalama karşı takımda iyi olarak. Şurada aynı şekilde yine karşı takımda. Zaten bir ikimiz varız. Burada da aynı şekilde. Ortalama yine bizde. Pardon, yine onlarda, yine kaybettik. Yani TR serverında ya hep iyi, çok iyi biliyorlar ya da hiç bilmiyorlar ya. Bugün de bu kadar gençler, görüşürüz.